Herkese merhaba, ben Selin. Bu kanalı açma sebebim sosyal bilimlerden biri olan sosyolojiyle alakalı bildiklerimi, öğrendiklerimi size aktarmak ve biraz da yine sosyokültürel, sosyoekonomik olaylarla ilgili görüşlerimi, fikirlerimi sizlerle birlikte tartışabilecek bir alan yaratmak. Bugünkü konum aslında sosyologlar neden kendilerine sosyolog diyemezler? Bunun üzerine birazcık fikirlerimi söylemek istiyorum sizlere. Şimdi birçok arkadaşım bu alanda çalışmasına rağmen, bu alanda mezun olmasına ve yüksek lisansını da devam ettiriyor olmasına rağmen bir türlü kendilerine sosyolog diyemiyorlar. Bunun yerine şu projede şu işi yapıyorum, şu şirkette şunu yapıyorum ya da işte sosyal çalışmacıyım gibi şeyler söylüyorlar. Ancak bunu neden diyemediğimiz yönünde kafalar epey bir karışık. Birkaç sebebi var elbette. Birincisi şöyle ki aldığımız eğitimin, genel olarak her eğitim için bunu kastediyorum, artık tek başına yeterli olmuyor oluşu. Yani bugün tabii ki spesifik işte doktorlukta da sonuçta belli bir uzmanlık, pratisyen hekim olarak mezun oluyorsunuz ve belli bir uzmanlığı kazanmanız gerekiyor. Avukatlıkta bile stajyerlik yapmanız gerekiyor. Psikolog olsanız bile yetmiyor. Gidip işte sertifika almanız, yüksek lisans yapıyor olmanız gerekiyor danışan olabilmek için gibi gibi. Yani birincisi daha büyük bir sorundan kaynaklı. Bir türlü kendimize bu okulları okumamıza rağmen o yetkinliği alamıyoruz. Çünkü dünya çok büyüdü ve biz de birazcık eğitimle kazıklanan, yani üniversiteyi mezun olduğun anda her şeyi halledebilirsin diye kandırılan bir kuşağız maalesef ki. Birincisi bu. İkincisi sosyoloji, felsefe, antropoloji gibi biraz daha işte sosyal bilimlerden olan, beşeri bilimlerden olan bu bilim dallarının istihdam alanlarının net olmaması ve istihdam oranlarının hala görece çok düşük olması. Yani tabii ki de bir mühendisle, bir psikologla, psikologlar da evet elbette çok fazlalar ve mezun oldukları anda biraz zorluk çekiyorlar. Ancak sonrasında daha esnek, daha güzel ücretlerde de çalışabiliyorlar, bir şeyler kazanabiliyorlar en azından ama iş sosyolojiye, antropolojiye, coğrafyaya, tarihe falan gelince durum biraz daha vahim. İş tanımı çok fazla olmadığı için ve başka sektörlerde de istihdam edilebildiği için tam olarak böyle ben sosyoloğum diyemiyoruz. Birazcık daha işte araştırma şirketinde çalışanlar, biraz daha işte belli projelerde rol alan sosyoloji mezunu kişiler bu noktada biraz daha rahatlar. Hani uzman sosyolog, sosyolog gibi. Ama bir de şöyle bir yanılgı var. Hani sosyoloğum diyebilmek için akademik çalışma yapmalıyım. Yani böyle bir şey yok aslında. Tabii ki sosyolojinin direkt kelime karşılığı şu. Yani toplum bilim.
Türkiye'de içtimai, ümran bilimi diye de geçen toplum bilim demek. Toplum bilimci olabilmek için evet bir bilime bir katkıda bulunman gerekebilir ama sonuçta şöyle bir şey var. Akademinin yaptığı, yazdığı makaleler, tezler ne kadar okunuyor? Sen bu meseleyi yaşamında ne kadar gündeme getiriyorsun? Yani sosyolojik bir tespiti, sosyolojik bir bakış açısını ne kadar hayatına ve etrafına taşıyabiliyorsun? Bence etki alanıyla alakalı bir durum bu. Dolayısıyla burada hani ben akademik çalışma yapmıyorum, bence kendime böyle diyemem gibi bir yanılgıya düşmemeliyiz. Eğer ki gerçekten buna gönül verdiysek, bu alanda çalışıyorsak bunun arkasında durarak ben sosyoloğumu çok rahat söyleyebilmeliyiz. Buradan da şuna varacağım. Sosyologlar çok farklı alanlarda istihdam edilebiliyorlar. Bir örneği, en yakın örneği reklamcılık sektöründe içerik yazarı olabiliyorlar. Çünkü aslında biz o eğitimimiz boyu toplumun normlarını, değerlerini, nelere ilgi çektiklerini, hatta birazcık davranış bilimini de, hani psikolojiyi de aldığımız için davranış değişiklikleri, insanın ilgisini neyle nasıl çekebilirsin gibi trikler de öğrenebiliyoruz. Tabii her müfredat değişken olabilir ama biraz yakın bir eğitim aldığımız için bunu söyleyebiliyorum. Mesela buralarda istihdam edilen sosyologlar belki kendilerine böyle demeyi tercih etmeyebilir. İçerik yazarı, metin yazarı demeyi tercih edebilirler. Biraz böyle bir faktör var. Yani siz hala daha sosyal bilimci olarak araştırma yapıyorsanız ve bu çıktıları hayata geçirmek için bir çabanız varsa tam olarak aslında sosyologluk yapıyorsunuzdur. Bu bölümden mezunsunuzdur ve kendinize gönül rahatlığıyla bunu diyebilirsiniz ki demeniz de çok iyidir. Çünkü insanların o sosyolojiyle alakalı kafa karışıklığını, o gri alanları bir nebze olsun aydınlatmış olursunuz. Yoksa herkes sosyolog, herkes sosyolojik bir tespitte bulunuyor. Herkes kendini çok işte felsefeye yakın görüyor. Halbuki bunlar birbirinden farklılaşabiliyor. Ayırt edilmesi gerekiyor. Bir arkadaşımın çok güzel bir lafı vardı. İşte benimle konuşmayı seven, hani böyle tartışmaları yapmayı seven birisi işte hani bana seni kendime yakın görüyorum, sen de işte şöylesin böylesin ki alanı çok başka, yani endüstriyel tırmanışçı dediğinde başka bir arkadaşım onun gıyabında ya her sistem eleştirisi de yapan kendini filozof, sosyolog sanmasın ya demişti. <laughs> Yani bu tarz gri alanları biraz ayırt etmemizi sağlayacaktır. Sizin kendinize ben sosyoloğum diyerek, övünerek geline geline söyleyebilmeniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım net, kısa, öz bir şekilde aktarabilmişimdir. Görüşmek üzere.